Yani mide buna <laughs> aç kalmayalım. Uyuyamıyor sonra. Uyuyamama sıkıntısı çıkıyor. Neyse. Hemen şimdiden şöyle yazalım. Soralım Siri'ye. Görüldü atıyor. Siri, akşam yemeğinde tatlı olarak ne yemeliyim? Hemen iki parçada. Çikolata yer misin? Buyur. Selam YouTube. Yine bu sefer farklı bir arka planla sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar hemen videonun burasındayken videoya like atıp kanala abone olalım. Bu videomuz güzel like alırsa bu serinin devamını çekeceğiz. Bu tarz serilerimiz zaten devam ediyor. Ama farklı şekilde oluyordu. Bu sefer daha önce kanalımızda gözükmeyen bir video serisinin devamı olarak bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar bu serimizde karnımız aç. Biliyorsunuz ki akşam zamanlarında akşam yemeği yenir. Akşam yemeğimizde Siri'den yemek isteyeceğiz. Bakalım Siri bize ne yememizi önerecek. Bu tarz serilerimizi parayla yaptık. İşte ne bileyim bir şeyler zarf falan yaptık ama Siri'yi hiç kullanmadık. Siri ile ufak bir sohbet. Sonrasında bize ne yiyeceğimizi söylemesini isteyeceğiz. Siri ne söylerse onu bulmaya ve yemeye çalışacağız. Şöyle diyeyim arkadaşlar, güzel olacak. Umarız doyurucu şeyler söyler bize. Ben bunu daha önce söylemiştim. Böyle meyve söylüyor, sebze söylüyor falan filan. Doymazsak sıkıntı çıkabilir arkadaşlar. Yani mide buna <laughs> aç kalmayalım. Uyuyamıyor sonra. Uyuyamama sıkıntısı çıkıyor. Neyse. Hemen şimdiden şöyle yazalım. Soralım Siri'ye. Siri.
Anladığımdan emin değilim.
Anlamamış. Bir şey söylemedim ki ben sana. Siri, akşam yemeğinde ne yemeliyim?
Yumru köklü bitkiler. Bence nefis.
Yumru köklü bitki dedi. Arkadaşlar bir hemen onu araştıralım. Yumru köklü bitki. Ama bunu yemeyelim ya. Bir tane daha hak verin bana. Lütfen bir tane daha hak olsun. Siri, akşam yemeğinde ne yemeliyim?
Sebze ye. Özellikle de çocukken sevmediğin sebzeleri ye.
Arkadaşlar dedi ki sebze ye, özellikle sebzeleri ye diye bize söyledi. Sebze yemeği yiyeceğiz şimdi. Ne var bilmiyorum. Brokoli falan varsa brokoli yerim sebze olarak. Bir de tatlı isteyelim bakalım tatlı olarak bir şey söyleyecek mi? Tatlı ne yiyeyim?
Yumurtaya yumulmak gibisi yok. Muhteşem bir besin ve
Tatlı diyoruz, yumurta söyledi kral. Siri, tatlı olarak ne yemeliyim?
yediklerin de dostların gibi olmalı. Renkli.
Siri niye cevap vermiyor bana? Niye görüldü atıyor? Siri, akşam yemeğinde tatlı olarak ne yemeliyim?
Meyve ve sebze ye. Bol bol su iç. Ayrıca biraz çikolata yemenin kimseye zararı olmaz.
Arkadaşlar dedi ki ayrıca biraz çikolatanı yemenin zararı olmaz. Bu akşam sebze yiyoruz. Sebzenin de yanına çikolata yiyoruz. Tatlı olarak da çikolatayı söyledi Siri. Şimdi gidip bunların hazırlığını yapmaya çalışacağım. Umarız karnımız doyacak. Bilmiyorum. Bugün fazla da yemek yemedim diyebilirim. Yalan olmasın. Az bir şeyler yedik işte. Umarız doyarız. Siri bizi bitirdi bu akşam. Sebze yiyeceğiz. Yanına da çikolata yiyeceğiz. Allah'ım inşallah doyarım. Evet, bir yerden mesaj geliyor. Hemen ona bakıyorum derken. Arkadaşlar bu arada bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız videonun burasındayken kanala abone olup like atalım. İlk başta da söyledik. Tabi buradayken de like atarsanız seviniriz, abone olursanız. Çünkü bir aboneye çok az kaldı. Güzel seriler, güzel videolar hemen geliyor hiç hız kesmeden. Ama şimdi işte şöyle bir dışarıdan söyleyebileceğim bir yemek söyleseydi Siri daha güzel olabilirdi. Dışarıdan şöyle nefis böyle dürümler, ne bileyim dönerler, pizzalar falan filan söyleyebilsek. Bak düşüncesi bile benim karnımı böyle acıktırıyor, doyuruyor, bir şeyler yapıyor. Ama şimdi sebze yiyerek inşallah doyarız. Ben sebze en son ne zaman yedim hatırlamıyorum yani şey olarak. Yani çok yiyorum da böyle çok acıktığımda hiç canımın sebze çektiğini hatırlamıyorum. Siri istedi diye ve bu video için. Siz peki ne yapacaksınız? Ben size bunları yaparken sizin de videoya like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi kalkıyorum, gidiyorum. Sebze, çikolata, su falan, meyve ne varsa bulmaya çalışıyorum. Bu tarz şeyler yiyeceğiz. Gidelim. Hadi bulalım bir şeyler yiyelim. Acık. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Siri bizden bugün sebze yememizi istedi ve ben de sebze olarak brokoli aldım. Brokolimizi şimdi haşlamak için tencereye atacağız. Ama öncesinde bugün Siri bizi aç bırakmak istiyorum. Buna değinmek istiyorum. Sebze istedi, çikolata yememizi istedi, su içeceğiz, meyve yiyeceğiz. Bugün akşam yemeğinde bize diyet yaptırıyor Siri, anlamadım. Şimdi arkadaşlar suyumuzu tenceremize koyalım ufaktan. Bu arada videoda siyah üstlüydüm. Şimdi üstümü değiştirdim biraz. Sarı lacivert rengimiz, Fenerbahçe'yiz. Sarı lacivert giydik. Üstümüzü değiştirdik yani, onu söyleyelim. Yarıya kadar tencereye gelip gösterirsek şöyle. Yarıya kadar suyumuzu koyduk. Şimdi brokolilerimi şöyle gösterelim. Brokolilerimizi içine ekleyeceğiz. Allah. Brokolilerimizi de koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu haşlamaya bırakacağız. Bunu yoğurtlayacağız. Bari zaten az bir şey yiyoruz. Az bir şey yiyoruz bari şey olmasın. Güzelleştirelim yiyeceğimizi. Şimdi bunu biraz açtık. Evet. Bu burada haşlana koysun. Brokolimizi haşlıyoruz. Yoğurtlayacağız, yiyeceğiz. Yanında da çikolata, işte meyve, sebze, artık Allah'ın izniyle doyacağız inşallah. Bu akşam diyet yemekleri yiyoruz yani. Biz şimdi sofrayı hazırlamaya gidelim. Sofrayı hazırladıktan sonra da arkadaşlar sizlere işte yerken gösteririm ne yediğimi. Öyle asla bizde şaka yok. Bunu yiyeceğiz. Siri ne dediyse onu yemeye çalışıyoruz.
Genç kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, büyüklerim, küçüklerim. Hepiniz tekrardan videomuza hoş geldiniz. Şöyle videomuzda birazcık ara verdik. Videomuzdan brokoli ne kadar sürede pişti bilmiyorum. Bir 15 dakika falan oldu herhalde. 15, 16, 17, 20 dakikaya kadar bilmiyorum ne zamandır. İşte bayağıdır çıktı. Şimdi brokolimizi yoğurtlayacağız. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi yoğurdumuzu brokoli. Gerçi ilkten bir şey yapalım. Böyle keselim brokoliyi. Parçalayalım. Çok yemeyeceğim. Birazcık yeterli bana bu akşamlık. Şöyle parça pinçik olsun. Reis bizi aç bıraktı bu akşam ya. Sebze yiyeceğiz Siri kardeşimiz sayesinde. Neyse. Arada diyet de yapmak lazım. Sağ ol Siri. Şimdiden sana teşekkür ediyoruz. Evet, bu kadar parçalamak yeter bunu şimdi. Bir de şimdi bu brokolimizin üstüne yoğurdumuzu ekleyip birazcık bu akşam lifleneceğiz. Lif yemiş olacağız yani. Şöyle yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurt brokoliden daha fazla gibi duruyor şu anlık. O yüzden hepsini eklemeyeceğim. İlkten bir karıştıralım şöyle. Çatalımızı küçük aldık. Karışsın. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Brokoliyi de yoğurtladık. Yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Doyacağız. Ben sanki bir doyacağız gibi hissettiriyor ya. Daha brokolimiz var zaten. Doymazsak oradan alacağız ama görüyorsunuz bu arada brokoli var. Siri bize dedi biraz çikolata yiyebilirsin. Tatlı olarak da çikolatamız var. Meyve olarak da mandalinamız var arkadaşlar yani aslında vitamin deposu şu an. Şöyle brokolimiz. Tadı olarak güzel. Ben brokoliyi çok seviyorum bu arada. Biz de eski fitnessçilerdeniz. Fitness yaparken her akşam yerdim, yalan yok. Festo. İnsan yaşadığı yeri kendisi güzelleştirirmiş. Biz de yemeğimizi kendimiz güzelleştiriyoruz. Güzel bir şey zaten. Biz de güzel düşünüp güzel yiyoruz. Tamam, bir hamburger de yiyebilirdik, yalan yok. Ama hep hamburger çıkıyor arkadaşlar. Biraz da Siri sağ olsun diyet yapıyoruz. Bu da bir kenarda dursun. Mandalinamızı da yiyelim. Siri ne derse onu yapacağız. Bugün bu. Konseptimiz bu çünkü. Tabii ki bu videoyu da konuk alarak arkadaşlar çekeriz. Konuk istiyorsanız bu videoya da istediğiniz konuğun ismini yorumlara yazmanız yeterli. Yorumlardan sizlerin istediği konukla yeni bir video biz davetimizi ederiz. Sizler için de getirmeye çalışırız videoya. Kamera, mandalina yer misin? Buyur. Tatlıymış. Güzel. Vitamin deposu ya, insan böyle bir şey oluyor ya. Vitamin. Büyüyorum falan böyle kaslanıyorum.
Sebze, meyve. Hemen iki parçada. Çikolata yer misin? Buyur. Bugün Siri ne isterse onu yedik arkadaşlar. Ben yemeğimi yemeye devam edeceğim. Biraz da su iç demişti. Su uyarısında da bulundu. Su da içeceğim. Bugünlük konseptimiz bizden bu kadar. Ben bunları yemeye devam edeceğim. Siz de buraya kadar izlemişken artık sonlanıyor videomuz. Like'ınızı atmayı unutmayın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. İstediğiniz konuk olursa video için yorumlara yazmanız yeterli. Biz onunla iletişime geçmeye çalışırız. Ben bu lezzetleri daha fazla bırakamayacağım.